Ticarete başlayanlar yapabilir miyim endişesi taşıyor.
Evet.
Şu anda <laughs> arkadaşın sıkıntısı, ben acaba bu stoğu nasıl?
E, Biz çok zorluklar da yaşadık. Yani biz başımıza gelmeyen kalmadı. E, Listemize korsanlar girdi. E, Bizim şirketimiz kapanma aşamasına geldi.
Peki Abdurrahman Bey, şunu merak ediyorum. Hani daha önce dropshipping'de yaptım demiştiniz.
Evet.
Ne oldu da private label'a geçme kararı aldınız?
Hocam şu an için mesela aylık bizim altı yüz elli yedi yüz satışımız var. Şöyle ileriye bakıp öngörü yaptığımız zaman yani biz bin bin beş yüz satışları bile hatta görebiliyoruz gibi. Yani biz tüm Amazon'un çalışma modellerini, iş modellerini yapan biri olarak söylüyorum. Kesinlikle sermayeleri varsa ne kadar olduğu hiç önemli değil. Private label'a başlamalarını tavsiye ediyorum.
Hoş geldiniz. Bugünkü videoda kursiyerim Abdurrahman'la birlikteyiz. Kendisi aylık yaklaşık on beş bin dolar ciroya ulaştı. D M'den sürekli mesaj atıyorum. Ya Burak tamam, sen Amazon'da yedi yıldır satış yapıyorsun. Bu satışları yapıyorsun ama yeni başlayan birisi yapabilir mi? Bizler yapabilir miyiz diye ben de bir seri başlatma kararı aldım. Burada başarılı olmuş kursiyerlerimi belli aralıklarla artık bu yayınlara çıkarmaya karar verdim. Neler yaptılar, neleri farklı yaptılar. Öncelikle Abdurrahman hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Bir seni tanıyalım tam olarak.
Hocam ben Abdurrahman Uçar. Yaklaşık iki bin on dokuz yılından beri Amazon'la uğraşıyorum. Aslında beden eğitimi öğretmeniyim ama baba mesleği olarak inşaatla uğraşıyoruz. Biz bu Amazon macerasına girerken dropshipping'le başladık. Ee, yaklaşık bir iki yıl dropshipping yaptım. O zamanlar dropshipping güzeldi. Sonrasında biraz problemler yaşadık dropshipping'le ilgili. Paralarımız kaldı içeride, alamadık. Sonra bir online arbitraj maceramız oldu. O on-, online arbitraj macerası sırasında ben private label yapmayı düşündüm. O zaman da siz çıktınız karşıma araştırma yaparken.
Hı.
Öyle bir private label'a girme sürecimiz oldu bizim. Şu an içinde hem inşaatla uğraşıyoruz, aynı, aynı zamanda, e, Amazon'la uğraşıyoruz. Benim bir de bir ortağım var, Emre. E, buradan da ona selamlarımı gönderiyorum.
<laughs>
O da gelecekti, hastaydı, gelemedi. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İkimiz beraber, e, bu yolda şu an için devam ediyoruz hocam.
İyi, maşallah. Peki hayatın nasıl devam ediyor? Bu girişimcilik yolculuğuna ne yaptın? Nasıl başladın?
Hocam girişimcilik yolculuğu aslında bizim en başından beri vardı. Zaten ticaretle daha haşır neşir olduğumuz için çok yabancı değiliz. Ama tabii ki şimdi bilmediğimiz bir platform, çoğunlukla hep İngilizce olduğu için, e, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız, nasıl öğreneceğiz gibi düşünceler vardı. Ama işte bir cesaretle bir başlangıç yaptık. Çevremizdeki yapan insanlar da vardı. Ondan dolayı da birazcık, e, herhalde bir güç aldık onlardan.
Hı hı.
Bir girdik o şekilde. Şu an için devam ediyoruz. Umarım sonunda iyi olacaktır. Gidişat da çok iyi.
İnşallah, inşallah. Şimdi zaten satışlarını ben de biliyorum. Hatta normalde e-ticarete başlayanlar yapabilir miyim endişesi taşıyor.
Evet.
Şu anda <laughs> arkadaşın sıkıntısı, ben acaba bu stoğu nasıl yetiştirdim?
Evet, evet, evet hocam.
Öyle bir onu da anlatır mısın?
Hocam, e, tabii ki şu an için öyle ama tabii en başında böyle değildi. Biz ilk girdiğimizde bin stokla girdik. Çok şükür bin stoğu bitirdik. Dördüncü çeyrekte bir iki bin stok daha gönderdik.
Şu an için iki bin stoğumuz da bitti.
Hı hı.
Bir dahaki stok gönderiminde biz dört bin beş bin stok göndermeyi düşünüyoruz. Çünkü stoklarımız yetmiyor. O kıvama geldik. Bir de Çin'den Amerika'ya gönderirken biliyorsunuz hocam her gönderim bir ay iki ay süre alıyor.
Hı hı.
O yüzden biz, e, biraz daha o süreden etkilenmemek için, e, stoklarımızı fazlalaştırarak devam etmek istiyoruz.
Bu işte belli bir satışlara ulaştın, daha fazla hayalim var. Başlangıçta en büyük korkun neydi?
En büyük korkum şöyle, yani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız korkum vardı. Şimdi bir işe girdiğim zaman benim o işi her şeyimi deneyip yapabilmem lazım.
Hı hı.
Yapamıyorsam da bırakmam lazım. Ama biz bu işe girdiğimizde biz bu işi yapabileceğimize zaten inanarak girdik.
Evet.
Çok zaman geçmeden de yapabildiğimizi görünce o biraz bize şevk verdi açıkçası.
Hı hı.
E, Biz çok zorluklar da yaşadık. Yani biz başımıza gelmeyen kalmadı. E, Listemize korsanlar girdi. E, Bizim şirketimiz kapanma aşamasına geldi. Hepsini sizin de desteğinizle, hep yanımızda olmanızla birlikte açtık çok şükür.
Sağ olasın.
E, Şu an için ama yani şöyle, o evreyi geçtikten sonraki süreçteyiz biz.
Hı hı.
En güzel süreç de bu süreçmiş. Şu an için e, sadece ürünlerimizi satıyoruz. Ürünlerimizi nasıl geliştirebiliriz onu düşünüyoruz. İleriki hayalimiz, ileriki adımımız nasıl olur onu düşünüyoruz. Onun dışında şu an için herhangi bir düşüncemiz yok.
İyi maşallah. Aman nazar değmesin.
Amin hocam, sağ olun.
Peki Abdurrahman Bey, şunu merak ediyorum. Hani daha önce dropshipping'de yaptım demiştiniz.
Evet.
Ne oldu da private label'a geçme kararı aldınız?
Hocam şöyle izah edeyim, yani artık zaten herkesin bildiği bir konu olduğu için rahat rahat konuşabiliriz. Bir ara dropshipping furyası diye bir şey vardı Türkiye'de ilk zamanlar.
Hı.
Biz o furyanın son zamanına yetiştik. Gerçekten de açıkçası çok iyi paralar da kazandık. Yani günlük yüz elli siparişleri falan gördük.
Hı hı.
Ama sonrasında işte Türkiye'de birçok Türk Amazon hesabı kapatıldı. Onların içinde bizimkiler de vardı. O zaman yaklaşık bir yirmi otuz bin dolar civarında bir paramız kaldı bizim içeride.
Hı hı.
Parayı biraz sancılı bir süreçten sonra alabildik. Öyle olunca biz dropshipping'i devam ettirmeme kararı aldık. Sonradan Amerika şirketi kurup online arbitraj yapalım dedik.
Hı hı.
Online arbitraja da baktık hocam. Hem çok fazla emek istiyor, hem çok fazla süreç gerektiriyor. Öyle olunca biz bu emeği online arbitraj için vermektense dedik kendi markamızı yaratalım.
Evet.
O şekilde devam edelim dedik. Aramalarımız sonucunda da sizle karşılaştık.
Hı hı.
Görüştük, oturduk, muhabbet ettik ve devam etme kararı aldık. İyi ki de devam etmişiz. Yani Amazon yapan insanların birçoğunun onlarca danışmanla çalıştığını biliyoruz. Bunu herkes biliyor bu işi yapan.
Hı hı.
Yani ben doğru yolu bulduğuma sonunda inanıyorum. Buna kanaat getiriyoruz Emre ile beraber. İkimiz de bunu genellikle konuşuyoruz.
Hı hı.
Hocam şu an için mesela aylık bizim altı yüz elli yedi yüz satışımız var. Şöyle ileriye bakıp öngörü yaptığımız zaman yani biz bin bin beş yüz satışları bile hatta görebiliyoruz gibi. İnşallah bundan bir üç dört ay sonra bin bin beş yüz satışları göreceğimize inanıyoruz.
İnşallah zaten sürecini ben de yakından takip ediyorum bu konuda. <laughs> Bizzat yardımcı olacağımdan da e, e, emin olabilirsin.
İnşallah, inşallah hiç şüphemiz yok hocam.
İnsanlar şunu da merak ediyorlar. Yani aylık bu kadar satış yapıyorsun. Şu anki karın ne? İleriki kar hedefinle ne kadar kar hedefliyorsun?
Hocam şimdi şöyle, biz uzun zamandır Amazon'la uğraştığımız için bir de biz Amazon'un yani hemen hemen tüm iş modellerini yaptık. Amazon aslında şöyle, yani ilk başlarda biz de girince çok heyecanlıydık. Hemen para yatırıp para kazanacağız düşüncesi vardı ama zamanla bunun öyle olmadığını gördük. Emek veriyorsun, bekliyorsun, belli bir yere gelmesi lazım onun, ondan sonra karşılığını alıyorsun. Yani şu an için biz yaklaşık sekiz ay oldu ürünü göndereli. Biz ilk gönderdikten sonra biz iki yüz satışla başladık. yüz satış, iki yüz satış, üç yüz satış. Şu an için yedi yüz elli satışa kadar geldik. Şu an bizim aylık net karımız bin iki yüz dolar civarında.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biz bin satış ve bin beş yüz satışları göreceğimize inandığımız için o zaman da biz aylık üç bin net kar elde edeceğimizi düşünüyoruz.
Peki bu süreçte ben biliyorum bazı sıkıntılar da yaşadın. Bu yedi sekiz aylık süreçte edindiğin, e, en büyük tecrübe neydi?
Hocam gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadık. Yani sizle de görüşüyorduk zaten, e, o süreçte. Başımıza gelmeyen kalmadı. Biz bunun böyle olduğunu bilmiyorduk açıkçası. Yaşadıkça insan anlıyor. Sanki şirket kurduk hiçbir şey olmayacakmış gibi oluyor ama yani edindiğim en büyük tecrübe şu oldu hocam. Kesinlikle yarı yolda bırakmamak lazım. Yani bizim yorumlarımız dört nokta dörde kadar düştü. Satışlarımız mesela biz üç gün dört gün boyunca hiç satış gelmedi, bize ürün satamadık. Ama sonrasında hep bir şekilde bir çıkış yolu, hep bir çabayla bir şekilde biz bunu geliştirmeyi başardık. Yorumlarımızı yükselttik. Ürün kategorimizdeki resimlerimiz olsun, ürün kalitemiz olsun, bunları hep geliştirerek yol kat ettik. Şu an için de bu süreçteyiz. En büyük tecrübem hocam yarı yolda bırakmamak lazım. Hep çabalamak lazım. Onun meyvesini mutlaka bir gün geri alıyoruz. Buna kesinlikle eminim.
Hı hı.
En büyük tecrübem bu oldu diyebilirim.
Aynen. Şimdi Abdurrahman Bey ile ben de sürekli iletişim halindeydim. Kendisi zaten sürekli resimler iyi, daha iyi nasıl yapabilirim? Yorumlar iyi, nasıl daha iyi nasıl yapabilirim? Gerçekten hiç bırakmadı. Hep üstüne koymaya çalıştı. Yani zaten, e, onu diğerlerinden ayıran en önemli faktör de buydu.
Sağ olun hocam.
Mükafatını da aldı.
İnşallah sizin sayenizde hocam. Teşekkür ederim.
Peki bana şunu da soruyorlar genellikle. Sonuçta bu bir ticaret modeli. Herkes başarılı olabilir mi? Ben de kesinlikle kimseye böyle bir şeyi garanti veremiyorum. Fakat bu işe içinde olan biri olarak size soruyorum. Sizce yeni başlayanlara en büyük tavsiyeniz nedir? Başarılı olmak için nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Hocam öncelikle şunu kesinlikle söylemem lazım. Yola çıktığınız insanın size faydalı olması gerekiyor. Şimdi Amazon'a yeni başlayan bir insanın kendi çabalarıyla bir şeyler yapmasını çok takdir ediyorum. Biz de öyle başladık ama belli bir yerden sonra kesinlikle bir destek, bir güç, bu işi tecrübeli bilen biriyle yürümekte fayda var. Onu iyi seçmeleri lazım. Onun dışında hocam yani biz tüm Amazon'un çalışma modellerini, iş modellerini yapan biri olarak söylüyorum. Kesinlikle sermayeleri varsa ne kadar olduğu hiç önemli değil. Private label'a başlamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü diğer iş modelleri hem sürdürülebilir değil hem uzun süreli değil. Ve private label'ın ayrıcalıkları var. İş sahibi oluyorsun, şirket sahibi oluyorsun. Amerika gibi bir yerde şirketin oluyor ve bunun farklı farklı ayrıcalıkları var.
Hı hı.
Yürüdüğü insan çok önemli ve bir de hocam korkularını yenmeleri lazım.
Ticaret bu kar ve zarar ortaktır, arkadaştır. Onu hiç düşünmeden, çok kafaya takmadan devam etmeleri gerekiyor. Bir yerden sonra zaten o girişimci ruhu varsa başlayan insanda emin olun bütün zorlukları aşıyor ve doğru noktaya, doğru yere geliyor. Beraber yol aldığı insanla birlikte tabii.
Eyvallah. Vallahi harika açıkladın. Zaten <laughs> bu kafa yapısındaki birinin de başarılı olmasına zaten ben de şaşırmıyorum. Peki Abdurrahman Bey, bundan sonrası için gelecek hayaliniz ne? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Bir yıl, iki yıl sonrası için?
Bizim şu an için Amazon'la ilgili planlarımız şu şekilde hocam. Biz ilk ürünü gönderdik. Çok iyi de bir e, dönüşüm yakaladık. Bundan sonraki süreçte hem bu ürüne daha fazla yatırım yapıp stoklarımızı artırarak devam edip ayrıyeten de varyasyon ekletmeyi düşünüyoruz. Bunun yanında da yeni farklı ürünler ekletmeyi planlıyoruz listemize. Onlara yatırım yapacağız. Daha fazla stokla gireceğiz. Daha karlılık oranlarını ve marjlarımızı yükselterek devam etmeyi planlıyoruz. Yani şirketi Amazon'da birkaç şirket arasına sokma gibi planımız var hocam açıkçası bizim. Yani bir iş yapıyorsak o işin en iyisini yapmamız gerekiyor. Söylemekten de çekinmiyorum. Home Kitchen kategorisinde biz satıyoruz hocam. Bu kategori Amazon'un en çok satılan üç kategorisinden bir tanesi. dört kategorisinden belki bir tanesidir. Yani biz Home Kitchen kategorisinde markamızı değerini yükseltip sayılı markalar arasında olmasını istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz ve bunun olmaması için hiçbir sebep de görmüyoruz. Böyle çalışıp böyle destek alabildiğimiz sizin gibi hem hocamız hem abimiz olduğu sürece bizim böyle bir hayalimiz var Amazon'la ilgili. Ha tabii bundan sonraki süreçte farklı projeler olur, farklı planlar olur, onu bilemem ama şu an için bizim plan çizelgemiz bu şekilde. Hocam bir de şöyle bir hayalimiz de var. Yani işin dışında açıkçası işi büyüttükten sonra, yani şimdi bizim merkezimiz Türkiye, tamam okey ayağımız burada ama bizim bir ayağımızın da biz Amerika'da olmasını, orada bir ofisimizin olmasını, oradaki süreçleri oradan yönetmeyi istiyoruz açıkçası. Oraya gitmeyi, hatta ve hatta orada belki bizim markamız adı altında bir dükkan bile açmayı, kendi malzemelerimizi orada satmayı bile düşünebiliyoruz hocam.
İnşallah. Valla harika hayaller. Görmek isterim. Ben de tabii süreci yakından takip edeceğim. Son olarak Abdurrahman Bey, fikirlerinizi açıkça söylediğiniz için teşekkür ederim. Bu işe başlamayı düşünen birisine neler söyleyebilirsiniz?
Hocam öncelikle hiç vakit kaybetmeden başlamaları lazım. Bizim de endişelerimiz, tedirginliklerimiz vardı. Sonuç olarak şimdi şöyle hocam, şu anki Türkiye şartlarına baktığımız zaman yani bir ticarete başladığınızda yatırdığınız para az bir para değil. Bunun için arkadaşlara şöyle bir tavsiyem olabilir. Küçüğüne büyüğüne bakmadan kesinlikle bu işe, bu iş modeline girmelerini öneriyorum. Çünkü şöyle hocam, yani bugün Ankara'nın göbeğinde Kızılay'da bir dükkan kiraladığınızı düşünün. Aylık kirası yüz bin lira. Ama biz bugün Amazon'a aylık kırk dolar kira veriyoruz. Ve ben belki buradaki dükkanda satamayacağım kadar ürün satıyorum. Elde edemeyeceğim kadar ciro ve kar elde ediyorum. O yüzden biraz da farklı bir pencereden bakmalarında fayda var.
Hep yatırdığımız paranın çoğunluğundan, endişelerimizden bahsetmektense biraz da olumlu ve güzel düşünerekten yola devam etmek lazım. Hocam biz on bin dolarla başladık. Bizim ürünümüz biraz farklı bir ürün olduğu için fazla sermaye gerekiyordu. Sağ olsun benim ortağım Emre de bu konuda hep destekçim oldu benim. Ben ürüne inanmıştım çünkü ben ürünün tutacağını biliyordum. Çok bir süre geçmeden de bunun da meyvesini aldık. Azına çoğuna bakmadan ben arkadaşlarımın iş modelinde bulunmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü şu an baktığınız zaman Amazon'un genelinde hep Çinliler var hocam. Private Label'da bizim Türklerin fazlalaşması lazım. Bunlar niye biz olmayalım? Niye bizden birileri çevremizdeki insanlar olmasın? O yüzden bence hiç tedirgin olmadan, küçüğe büyüğe bakmadan girip bundan bir iki üç yıl sonrası ne olacağını inanın onlar da bilemez, biz de bilmiyoruz. Biz bu hale geleceğimizi bile tahmin etmiyorduk ama şu an için iyi ki yapmışız, iyi ki başarmışız diyoruz. Hocam ben şunu da eklemek istiyorum. Çağırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Yani şereflendirdiniz bizi. Biz ilk sizle başladığımız zaman inanın o kadar çok araştırma yaptık ve o kadar çok danışmanla konuştuk. Sizinle devam etme süreçlerimizden bir tanesi de hocam şöyle, sizin yaklaşım tarzınız çok farklıydı. Mesela ben bunu ilk defa sizde gördüm. Yapay zekayla ürün arattırma, yapay zekayla liste tasarlama, yapay zekayı kullanarak birçok işi halletmeyi, bitirmeyi, böyle bir şey bilmiyorduk. Sizle öğrendik. Bunun gibi farklı farklı çalışma tarzları ve modelleriniz gördükten sonra zaten biz direkt kafada okey verdik, tamam dedik. Biz Burak Hoca ile devam edeceğiz. İyi ki de devam etmişiz hocam. Yani iyi ki tanımışız sizi.
Eyvallah. İyi ki de yani ben de birlikte çalışabilme fırsatı buldum. Benim için de çok verimli, çok keyifli bir süreç oldu. İnşallah ben bir yıl sonra tekrar Abdurrahman Bey'le bir yayın daha yapıp bakın Abdurrahman Bey işlerini buraya getir diye bunu da paylaşmak isterim.
İnşallah hocam. Ben ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum.
Hı.
Birebir danışmanlıktan ziyade şöyle bir şey de vardı. Onu da gördük. Yani aradığımız zaman her dakika ulaştığımız, iki günde bir, üç günde bir bilgisayar üzerinden toplantı yapabildiğimiz, hatta gerektiği zaman dışarıda çay kahve içerken bile çalışma fırsatı bulduğumuz bir ortamımız vardı. Bu ortam da bizi çok daha işe yönelmemize sebep oldu.
Hı hı.
Bu yüzden de sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Aynen dediği gibi yani birebir görüştüğümüz oldu. Abdurrahman Bey'in ofisine gittiğimiz oldu. Yine bizim ofisimize görüştüğümüz oldu. Süreç e, bu şekilde ilerledi. Kendisine katıldığı için tekrar teşekkür ederim. Merak ettiklerinizi Abdurrahman Bey'in süreciyle alakalı olabilir ya da private label ile alakalı merak ettiklerinizi yorumlardan ya da D M atarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Sonraki videoda görüşürüz.